Arkadaşlar bugün biz ne oynuyorduk hep? Böyle kötü seçtik, onunla da yiyoruz. Güzel şeydi, onu da yiyoruz. Anladınız mı? Biti biti karama bindik. Tisase bindik. Tip tap tik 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 tik. Bu geldi.
Hayır, karıştır, iyice karıştır.
Tamam.
Kafamız karışsın.
Yo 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 yo.
Evet, acaba içinden ne çıkacak?
Al sana.
O benim mi?
O zaman kötü bir şey mi acaba?
Aldım. Acaba, hadi bakalım.
Hayır, hayır.
Ama sen hile.
Değişme. Ama bana kötü bir şey çıktı.
Sana kötü bir şey mi çıktı? Bir daha karıştır.
Güzel bir şey.
Bir daha karıştır. Kafamız karışsın.
Bana, bana, bana geldi. Onda sana geldi. Hadi ben acı, bu acı sos.
Bu mu benim? Gerçekten mi? Da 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 dam. Aa, bana şey çıktı.
Al bu. Hava çubuğu çıktı sana.
Eticin. Eti puf.
Bana da acı sos.
Renkli. <gasps>
Çok güzel bir şey çıktı bana.
Sen acı sos mu seviyorsun?
Evet, acı sos seviyorum. Elimle alıyorum. Bilelim.
Aa,
Hiç acı değilmiş.
gerçekten mi? O çok acı.
Evet, hiç acı.
Nasıl acı yemedin o zaman?
Yedi, yedi.
Bardak gibi böyle yap bakayım. Bardak gibi. Bardak gibi.
Ya.
<laughs> Hadi bardak gibi. Aa, gerçekten içti. Acı mı?
Değil.
Gerçekten mi?
Evet.
Harikasın o zaman. Oyunu çok başarılı bir şekilde devam ettiriyorsun. O zaman gözlerini kapat. Ellerini de kapat.
Anne bak.
El. Heh.
Ama yine de hoş bir şey çıksın. Anladın mı anne?
Ne? Bunu da mı sana çıksın?
Yukarı çıkmasın dedim.
He, tamam.
Bak şimdi, şimdi görme, şimdi görme.
Sen şimdi ellerinle.
Şimdi de heh, oldu.
İçleri boş. Ben bir şey koymadım ki.
Olsun.
Sen gözlerini kapat, ben içlerini dolduracağım.
Şimdi olsun, şimdi olsun. Şimdi, şimdi de öyle olsun.
Boşken, boşken.
Şimdi öyle olsun.
Ne oluyor o zaman?
Bak bak.
Boşken ne olacak ki?
Açacağız ne çıkacak diye.
Aa, ne çıkacak?
Bakalım.
Hadi bakalım. Ben açıyorum.
<laughs> Boş bir şey.
Hiçbir şey. Hadi yiyelim. O zaman hayal kuralım. Burada ne var sence? Senin önünde ne var?
Tamam.
Hayal kuruyoruz, hayal.
Hı.
Şimdi hayal kur. Görünmez bir yiyecek var. Ne var?
Bu var.
<gasps> Onlar görünür.
Hı.
Sen dedin ya, boşmuş, yiyormuş gibi yapıyorsun ya.
Hı.
Neyi yiyormuş gibi yapıyorsun?
Hı.
Düşün bakalım.
Bunu yemeye çalışıyorum.
<laughs> İyi hadi tamam, anlayamadın. Tamam hadi gözlerini kapat. Ben şimdi tabaklarını altına yerleştireceğim.
Ama, ama yine de soğan çıktı.
Şimdi soğan mı limon mu?
Acı, acı soğan çıktı.
Allah'ım, acı soğan da mı seviyorsun?
Hı hı.
Tamam hadi gözlerini kapat.
Çünkü, çünkü abilere, çünkü abiler çok güçlü, çünkü abiler onu, hani abiler hani sosu yerinde hani aç ol, hani aç olduğu için, çünkü abiler açık gelmez ya.
Tamam.
Anladın mı?
Anladım. Sen de abi oldun yani.
Evet, çünkü ben aç, aç olmuyor, anladın mı?
Anladım. Hadi gözlerini kapat. Ellerinle kapat gözlerini.
Ay.
Açabilirsin.
Bak, bunu istiyorum ben.
Hayır, bakacaksın. Karıştır. Kafamız karışsın hadi.
Böyle böyle yapalım mı? Oha.
Görmedin değil mi?
Kırmadı. Açabilir miyim?
Aç bakalım.
Bu sana gelsin. Bu, bu da bana gelsin, anladın mı?
Tamam. Tamam bak bakalım ne varmış.
Bana
Ben de bakıyorum.
limon. Hayır, o benim olsun.
Ay hile.
Ama, ama ben sabun istiyorum. Ben sabun istiyorum.
O zaman karıştır, kafamız karışsın.
Böyle. Böyle.
Dur, ittim ben sana. İttim ben sana.
Ne?
İttim. Hangisi?
Ben bu çıktı. Bu da satışım. Açalım.
Bu sefer kabul edeceksin ama. Aa, bana limon çıktı.
Bana da ne çıkmış soğan?
Soğan. Bakalım soğanı beğenecek mi Kadir?
Beğendim.
Allah Allah.
Ama açılmış, açı oldu. Çünkü çünkü hemen çık gittim. Hemen çilik giydi.
Görmedim ki, yele, yedin mi?
Yedim bak.
Bakayım. Bu göremiyorum ki. Böyle yan dön, yan dön. Soğanı da yan döndür. Aa, yiyor gerçekten. Çok mu güzel?
Hı hı.
<laughs>
O zaman açı gelmedi.
Peki limonu yiyebilir misin?
Ne bileyim. Kabuğu var.
Hayır, içini içini. Kabuğunu değil. Onu da yalayacaksın.
Ne?
Limonu.
Şunu.
Evet. Nasıl? Çok mu güzel?
Güzel.
Gerçekten bir tane daha, bir tane daha ye. Çocuklar bakın Kadir çok sağlıklı şeyler yiyor. Siz de öyle yapın, tamam mı?
Güzel.
Çok mu güzel?
<laughs>
<laughs> Evet, gözlerimizi kapatıyoruz. Kapat gözlerini. Hayır, ellerinle kapat.
Kan.
Ellerinle kapat. Ellerinle gözlerini ellerinle gözlerini kapat.
Elimle mi? Anne şimdi çevirmeyelim. Anladın mı?
Neden?
Çünkü çok ama hep, hep çevirmeyelim.
Şimdi artık tatlı bir şeyler gelsin mi? Sürpriz yumurtalar falan.
Hı hı.
İstiyor musun?
Açı böyleydi. Eksi bir o.
Yoksa acı biber mi gelsin?
Açı biber mi?
Kırmızı pul biber mi gelsin?
Hayır.
Sarımsak?
Soğuyacak mı?
Ama sen başarılı bir yarışma geçirdiğin için sen ne istiyorsan onu verebilirim sana.
Yani bana kötü bir şeyler çıkmıştı.
Çünkü bütün sağlıklı şeyleri yedin.
Yani bir de havuç oldu. Havuç.
Şimdi abur cubur mu?
Evet, havuç bu.
Tamam, hadi sana sürpriz var. Evet Kadir, açabilirsin. Kadir'cim, şimdi sen bütün limonu, soğanı, acı sosu yediğin için ikisinde de güzel bir şey var. Ama birindekini daha çok seviyorsun. Bakalım hangisi çıkacak?
Ee, şimdi şimdi çıktı.
Gerçekten e, onu da seviyorsun.
Kayısı limon çıktı. Markete isteyelim mi?
Hangisini istiyorsun sen? Jelibon mu, sürpriz yumurta mı?
Şilibon.
Hangisinde var?
Bu bunda var.
O zaman seç bakalım hangisi.
Hmm, bu.
Tamam.
Şilibon.
Hadi bakalım.
Hadi. Bir.
İki, üç.
Bu şilibon çıktı.
Aa, Aa, tamam. Şimdi Kadir, ikisini de senin olsun.
Hayır olmaz. Ama bu sen olsun.
Tamam.
Hile yapıyorsun.
Sen jelibonu çok mu seviyorsun?
Evet.
Haribo'yu. Ama küçüklerinden çocuklar, tamam mı?
Evet.
Büyüklerinden yemeyin. Her zaman sağlıklı yiyecekleriniz daha çok olsun.
Buyur. <laughs>
Hadi bakalım.
Hmm.
Arkadaşlarına hoşça kal de.
E, edemeyelim.
Beğenmeyi unutmayın.
Hayır ama, ama yine, oyun, yine oynayalım.
Abone olmayı unutmayın. Tamam, biz yine devam ederiz. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar. Siz de evde sağlıklı yiyecekler yiyin de.
Bye bye. Sağlıklı şeyler yiyin. Yoksa dişleriniz çürür havucu verirse.
Tamam. Evet, abur cubur yerseniz dişleriniz çürür. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye.
YouTube'da kalın.
YouTube'da kalın.
<laughs>